Sinem yola çıkmasın, oradan gezeriz.
Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Sinem o şekere yaklaşma.
Sefalar getirdiniz.
O şekerin etrafına dönüp dolaş.
Biz bugün ailemle, kızımla, damadımla yaylaya gidiyoruz. Ee, giderken yol üzerinde şimdi size göstereceğim. Böyle güzel bir yer var. Ee, sevgili eşim
Limon yani limon.
burada piknik yeri, köy ekmeği yapıyor. Kaşarlı, tereyağlı çayla birlikte. Daha önce gelmiştik. Enfes bir yer burası. Ee, sizlere de önden burayı bir göstermek istiyorum.
Limon, limon.
Bakın. Buranın güzelliğine bakın. Kendine böyle küçük bir işletme yapmış burayı. İşleten kadın ben yaşlarda bir hanım. Çok güzel burası. Hele o ekmek var ya, tereyağlı, kaşarlı, harika. Anneannesi kurban olsun. Anneannesinin gülü. Tut elim.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet, Sinem de burada.
<laughs>
Kızımla gezmeye çıktık değil mi kızım?
Evet.
Çok yaşa. Çok yaşa balım. Evet arkadaşlar. Biraz sonra ekmeğimiz geldiğinde e, sizlere yine göstereceğim o ekmeğin güzelliğini.
Bakın o manzaraya.
Manzaraya bakın. Çok güzel. Rengin güzelliği. Ekmek pişti. Bazı işlemlerden geçecek şimdi değil mi?
La la. Ne çıkıyoruz? Çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor, bu işte birazcık dikkatli olmalıyız.
Seslendirme yapıyorum.
Ee, bu çok güzel bir deney.
Hmm. Sıcak diye içine bıçak sürmüyorsun değil mi? Kenarlarından kesip.
Oo.
Oh.
Çıktı.
Oh.
Bismillah.
Hakiki köy tereyağı geldi.
Tereyağı sürüyoruz.
He, anjiyo.
Ay, damar açıcı. <laughs>
Evet.
Gözü gibi çağır.
Hı?
Gözü gibi çağır.
Numaralı.
Damar açıcı.
Ben numara mı dedim?
Damar mı açar, damar mı kapatır Büşra, şuraya bak.
He, hafif de.
Of.
Öyle söylemiş.
Ve bitmek üzereyiz.
Yoksa çok ağır.
Kaşarları da koyduk.
Normal seçtim.
Tamam. Başka bir şeyler dökmeyeceğiz.
Hmm. Şeyde mi, orada o şekilde mi yaptırdın?
He?
Şimdi diğer malzemelere
Böyle bir şey olamaz.
Seçtim, camını olan seçti.
geldik.
bin dokuz yüz lira verdim.
Yine
İyi.
Numara.
koyduk.
Beş
Tamam. Bitti. Tereyağımız böyle. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Bir müşteri daha geliyor.
Sağlıcakla kalın. Başka şeyler de dökeceğiz. En sevdiğim şeyi döküyoruz arkadaşlar.
Benim kızım yarım etti teyzesi ya. Bak hiç daha nefes almıyor açıda acıda. İki büklüm oldu.
<laughs>
En sevdiğim sebze.
Acından mı?
He.
Yok.
Bu kadar acıktın mı?
Heyecandan, açlıktan değil.
Sabah kahvaltıda ekmek yememiş, burada ekmek yiyeceğim.
Var.
Koyduk.
İyi ki gelmişim, ben çarşıya gidecektim bugün.
Ana.
Nasibimizde varmış valla.
Vallahi ağlardı benim kızım. Ya eridikten sonra tekrar geri gelecek.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lütfen.
Ve sağlıcakla kalın. Ve tamam.
Alın size ekmek. Ne kadar yerseniz ye.
Bura güneş olmaz mı?
Abla dedi ki şu yan tarafta yerimiz var dedi, oraya oturun dedi.
Bitişik. Oraya mı gidelim?
Yani Sinem karşıya gitti ha.
Tamam, gelirsin bu tarafa.
Çatma kurban olayım çehrine ey nazlıyla. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bu hayvanları sulamak için bir oluk mudur? Ama suyu kalmamış.
Mezara benziyor.
Mezara mı benziyor? Yok yok, hayvanlar için sulak bence.
Geç karaya sen git. Buna.
Sert mi? Baban battı. Herhalde ben.
Yok hepsini.
Hayır.
Niye?
İki, üç.
Bu sene şeyle yıkılır mı? Bir sürü şiş var içinde.
Merhaba arkadaşlar.
Vay.
Sağlıcakla kalın.
Şu an sadece onları çekiyoruz. Karda bir dakika. Karda.
Düz yoksa sol. Burası aşağısı piknik yaptığımız yer.
Karda gidemiyor. <laughs> Kara saplanmışlar.
Hiç bakmıyor.